Hatta 36 kilo veren hastamız da oldu.
Diyet artı balon tedavisi mi yoksa sadece balonu almak yeterli mi?
3 çeşit mide balonumuz var.
Tatlı yemekten önce yemek mi, daha doğru yemekten sonra yemek mi?
Haliyle midenin hacmi küçülüyor.
Uzman doktor Mehmet Rıdvan Üstüner'le baş başayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zahide.
Hocam iç hastalıkları uzmanı. Şimdi zayıflama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Daha doğrusu mide balonundan bahsedeceğiz.
Evet.
Ama biz bu zayıflamayı yemeği keserek yapamadığımız için yapamayanlar gibi, benim gibi, ben de öyleyim çünkü, farklı yöntemler var. Mesela mide balonu.
Evet.
Bunlardan bir tanesi mi? Bunlar geçici yöntemler mi, kalıcı yöntemler mi?
Şimdi şöyle tabii önce obezitenin gerçekten ne kadar önemli bir durum olduğunu, bir hastalık olarak artık kabul edildiğini önce bir bilelim. Çünkü obezite hem sosyal hem psikolojik hem de gerçekten geleceğimizle ilgili ciddi problemlere yol açabilen kronik bir rahatsızlık, bir hastalık. Dolayısıyla bununla ilgili biraz önce sizin de söylediğiniz gibi diyet ve egzersize rağmen kilo veremeyen hastalar daha çok bize geliyor. Ve sürecin ondan sonraki kısmını hastaya bir balon yardımcı olan bir yöntem.
Bu yardımcı bir yöntem.
Yardımcı bir yöntem. Kilo vermesi için yardımcı olan bir yöntem. Nedeni şu, çünkü kilo vermememizin en önemli nedeni ne? Biz kendimizi kontrol edemiyoruz. Zaten doğru ve dengeli beslenme alışkanlığını edinebilsek, gerçekten bir şeyleri frenleyebilebilsek aslında zaten kiloyu vereceğiz.
Hiç bunlara gerek kalmayacak.
Bunlara gerek kalmayacak. Ama diyet ve egzersize rağmen moral motivasyonumuz bozuluyor. Artık kilo veremez gibi bir kanıya varıyoruz. Daha sonrasında işte biz burada mide balonuyla kişiye en azından hem motivasyonla hem de süreci doğru bir şekilde yönlendirmeye yardımcı oluyoruz.
Peki bunun mantığı nedir? Midenin kapasitesini azaltmak mı, içine bir balon koyarak?
Evet, tabii burada yapılan iş şu. Biz tabii mideye balon yerleştirdiğimiz için haliyle midenin hacmi küçülüyor. Midenin hacmi küçüldüğü için uzun süre tokluk hissi vererek kişinin daha az yemesiyle beraber kilo vermesine yardımcı olan bir yöntem.
Midenin doydum denilen bir yeri mi var?
Beynin doygunluk hissini alabilmesi için belirli bir süre geçmesi lazım. Biz o süreyi çok aşırı yiyerek, o süreci ne yazık ki tıka basa dediğimiz şey, çok fazla yiyerek o süreci geçiriyoruz. Biz
Mide kaç dakika sonra doydum hissini verebilir?
şöyle yaklaşık yemeye başladıktan sonra 3-5 dakika sonra artık yavaş yavaş bu tokluk hissi beyine doğru sinyaller göndermeye başlar. Ama biz o süreç içinde çok aşırı ve fazla yemeye başladığımız için bu bizde çok daha fazla kilo almamıza ve doygunluk hissini duyana kadar da yemeye devam ediyoruz. Halbuki biz daha az yemeye başlasak ve iyi çiğnesek yediklerimizi ve biraz o zamanı biraz daha doğru kullansak aslında o tokluk hissini hissettikten sonra zaten ister istemez vücut bir noktadan sonra artık dur diyor. Tokluk hissi daha çok yavaş, aynen öyle.
Yani ne kadar yavaş yersek, ne kadar çok çiğnersek o kadar fazla doydum hissi gelecek.
Kesinlikle.
Peki yediklerimizin bir önemi yok mu?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Bir, yediklerimizin kalori düzeyi artı kalitesi çok önemli. Tabii şu andaki mevcut dönemde yediklerimizin bir kalitesi kalmadı. Yani bir fast food tarzı beslenmeye başladık. Hazır gıdalarla beslenmeye başladık. Sağlıklı özellikle sebze veya meyve tüketmemeye başladık. Bir de hareket kabiliyetimiz de azaldığı için bu hareketsizlikle beraber yediğimiz şeylerin kalorisinin yüksek olması, kalitesinin de düşük olması dolayısıyla kilo almaya başladık ne yazık ki.
Tatlı şişmanlatır yoksa yemek şişmanlatır?
Şöyle tatlı, tabii doğru zamanlarda doğru şekilde yiyebilirsek, bakın miktar hep, hep önemli.
Hangisi?
Miktarı çok önemli. Çok fazla aşırı yediğimiz, aldığımız kaloriyi tüketmediğimiz sürece ne yersek yiyelim. Kesinlikle bu bizde kilo olarak birikecektir.
Tatlı yemekten önce yemek mi, daha doğru yemekten sonra yemek mi?
Şöyle, <laughs>
Tatlıyı çok seven birisi olarak <laughs> soruyorum onu.
şöyle tabii diyorum ya, süreç sizin ne yediğinize bağlı. Eğer ki mesela yüksek kalori bir gıda yiyorsanız veya ardından tatlı yiyorsanız hiç sağlıklı bir beslenme tarzı değil. Ama bir sebze yemeği yediniz, ardından bir tatlı yemeniz bir sakınca doğurmaz. Ama süreklilik arz etmemesi lazım. Bir de bizim hareket kabiliyetimiz de çok önemli. Biz hareketsiz bir yaşama sahibiz ve sürekli tatlı yeme ihtiyacımız var ya da tatlı yiyoruz. Kesinlikle bilmeliyiz ki bu hareketimizle beraber o aldığımız kaloriler kesinlikle bizde aynen öyle geri dönecek.
Yolsa elektrik geri dönecek. Peki siz bu mide balonu taktığınız zaman aynı zamanda kişiye bir program mı veriyorsunuz? Yani diyet artı balon tedavisi mi yoksa sadece balonu almak yeterli mi?
Şöyle, tabii biz bir kere hasta önümüze geldikten sonra bizim öncelikle bunun kilo alımının altında yatan herhangi bir patolojik bir neden var mı yok mu onu irdeliyoruz. Eğer kişinin mide balonu takılmasına mani bir durumu yoksa mide balonu endoskopi ve sedasyon altında gayet konforlu bir şekilde uyutularak yapılıyor.
Yani uyutuyorsunuz hastayı ve buradan tabii balon balon gibi değil herhalde.
Değil tabii sönük.
O sarılmalı bir şey.
Tabii sönük bir durumda bu balon. Biz bunu endoskopi ile mideye yerleştiriyoruz. Uygun yerde balonu şişirmeye başlıyoruz.
Bu boğazdan geçerken bir şey, öğürme hareketi bir şey oluyor mu?
Hayır, uyutularak yapıldığı için sedasyon dediğimiz, hayır kesinlikle uyuduğu için herhangi bir öğürme refleksi veya herhangi bir rahatsızlık veren bir işlem değil.
Olmuyor. Ha, kasta bir şey yok zaten. Peki kişi uyandı, sana balon taktık diyorsunuz. Allah Allah.
Aynen öyle.
Ha? Balonu hissetmiyor yani.
Yok yok. İlk başta hissetmiyor tabii ama daha sonra hareket ettikçe o mide bu mevcut balonu hissetmeye başladıkça, mide kasılmaya başladıkça o balonu hissetmeye başlıyor.
Hareket ettikçe mi? Mide her şeyi eritiyor. O balonu yabancı görmüyor mu? Onu nasıl algılıyor?
Şöyle, tabii ki mide öncelikle bu karşılaştığı balonu o da sindirmeye çalışıyor ama balonun yapısı mevcut şeyi itibariyle bu sindirime dirençli bir yapıya sahip. Dolayısıyla sindirme şansı yok.
Sindirmeye çalışıp sindiremediğinde kusma, bulantı, ekşime vesaire bir şey oluyor mu?
Şöyle tabii adaptasyon dediğimiz bir 3-4 günlük bir adaptasyon sürecimiz var. Bu adaptasyon sürecimizde bu mide kasılıyor ama bir süre sonra artık sindiremeyeceğini anladığı zaman o sindirmekten vazgeçiyor, bırakıyor.
Bırakıyor artık, vazgeçiyor.
Aynen öyle.
Ne var içinde peki bunun?
Bu silikonlu bir maddeden üretilen bir balon.
İçine bir sıvı enjekte ediyoruz. Su var içine. Biz suyla enjekte ettikten sonra belirli bir hacme ulaştıktan sonra bir bağlantımız var. Bunu şişirdiğimiz bağlantıyı koparıyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz, endoskopi işlemini. Ve ardından balonu taktıktan sonraki süreci biz diyetisyen kontrolünde getiriyoruz. Şimdi hasta tamam. Şimdi yeni bir döneme girdi artık. Mide hacmi küçüldü. Midede balon var. Mide hacmimiz küçüldü ama ondan sonraki süreçte nasıl beslenmesi gerekiyor? Onunla ilgili bizim diyetisyen kontrolünde bir süreci takip ediyoruz.
Yani bir diyet programı var. Fakat artık bunu yaparken daha önce yapamadığı kadar kolay yapabiliyor.
Tabii. Kesinlikle öyle. Çünkü yapamamamız nedeni ne? Sürekli tokluk hissedemiyoruz. Hissedemediğimiz için sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyoruz.
Peki mide botoksunu da aynı şekilde mi kullanıyoruz? Onu da midenin belli bir yerine yapıp o botoks sayesinde doyma hissi mi oluşuyor?
Şöyle, botoksa tabii yine mide duvarına biz botoks enjekte ederek mide hacminin küçülmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda yediğimiz şeylerin daha mideden çabuk boşalmasını engellediği için uzun süreli bir tokluk hissi veriyor ve mide hacmimiz mide botoksu ile beraber küçüldüğü için de çok daha çabuk yediğimiz şeylerle çok daha küçük porsiyonlarla doymamız sağlanıyor. O doygunluk hissini veriyor.
O da diyetisyen kontrolüyle yine.
O da diyetisyen kontrolünde oluyor.
Ama bunları daha kolay yapabiliyoruz artık.
Tabii, tabii kesinlikle.
Mide botoksu mide balonuyla.
Aynen öyle.
Peki şimdi balonu koyduk. İçi de sıvı dolu. Çok güzel.
Evet.
Peki ben daha az yemeye başladım. Ne kadar süre kalabiliyor bende?
Şimdi tabii balonların birkaç çeşidi var.
Ve nasıl gidiyor tabii orada?
3 çeşit mide balonumuz var. Bir tane balonumuz kapsül balon dediğimiz bir balon. Bunu mideye yerleştirdikten sonra bu 4 ay sonra kendi kendine sindirilip gidiyor.
Ha, o sıvı da gidiyor.
Tabii. Sıvı da gidiyor, balon kendisi de gidiyor.
Ha.
İkinci bir balon çeşidimiz normal balon dediğimiz standart balonda mideye yerleştirdiğimiz bu balon yaklaşık 6-7 ay kalabiliyor. Ve bu ayın sonunda biz endoskop ile midenin içindeki sıvıyı boşaltıyoruz.
Ha, o gitmiyor.
Yok, gitmiyor. Diğer balonlar kendi kendine sindirilip gitmiyor.
Bu daha mı sağlam bir balon dediğimiz?
Şöyle, bunlar tabii daha dirençli balonlar. Daha dirençli. Diğer balon, kapsül balon dediğimiz 4 ay sonra sindirilip gidiyor.
Kendiliğinden gidiyor.
Ama diğer balonlar standart ve bir yıllık balonumuz var. Bunlar kendi kendine sindirilip gitmeyen balonlar.
Siz alıyorsunuz bunu tekrar.
Bunların süreci tabii süreci tamamladıktan sonra endoskopi ile mide balonunu deliyoruz. İçindeki sıvıyı alıyoruz ve ardından balonu çıkarıyoruz.
Sıvıyı alıyor. Balonu çekiyorsunuz. Üçüncü yöntem?
Üçüncüsü de bu bir senelik bir balon. Bu ayarlanabilir mide balonu dediğimiz bir balon. Bunun avantajı şu, hem bir sene kalıyor hem de balonu mesela bir süre sonra hissetmemeye başladınız ya da ben bu balonu biraz daha şişirmek istiyorum dediniz. Ayarlanabilir bu mide balon avantajı o.
Bak.
Biz mide balonunu biraz daha şişirebiliyoruz arada. Mesela 3 ay sonra, 4 ay sonra biraz daha şişirebiliyoruz.
Daha az yemeği. Ha.
Bir sene kalabilen bir balon.
Nasıl daha şişirebiliyorsunuz? Yine buradan girerek mi?
Şey var, bunun aparatı, bir uzantısı var.
Midede o duran bu uzantı, mesela biz 4 ay sonra dediniz ki ben artık biraz daha bunu şişirmek, tokluk hissini daha iyi hissetmek istiyorum dediniz.
Arttırmak istiyorum.
O uzantıyı biz endoskopiyle dışarıya alıyoruz. Midenin balonunu şişiriyoruz biraz daha. Tekrar uzantıyı midenin içine itiyoruz.
Ama balon yine burada kalıyor.
Tabii tabii mide balonu kalıyor.
Peki önemli bir soru. Mide, hani biz böyle yemeyiz yemeyiz bir şey olur. Aa, midem küçüldü galiba deriz ve artık canımız bir şey istemez. Mide küçülebildiğine göre büyüyebilir.
Tabii.
Eğer biz balonu taktırdık, hala oburluğa devam ettik, mideyi büyütmemiz mümkün mü?
Şöyle, o her zaman mümkün. Sonuçta bakın mide ameliyatı olan insanda da eğer kişi gerçekten doğru ve dengeli beslenemiyorsa, porsiyonlarımızı küçültemiyorsak, seçici davranamıyorsak kesinlikle yine büyümeye devam ediyor.
Orada bile büyütebiliyor.
Bakın midenin 4'te 3'ü alınan hastalarda dahi bu geçerli. Dolayısıyla bizim sürekli benim hastalardan söylediğim şey, balonda da bu böyledir, ameliyatta da bu böyledir. Eğer biz balonu taktıktan sonra bir takım alışkanlıklarımızdan vazgeçebiliyorsak, doğru ve dengeli beslenme alışkanlığı edinebildiysek o zaman verdiğimiz kilolar da kalıcı oluyor. Ardından bizim hayatımızı da çok daha konforlu ve sağlıklı geçirebiliyoruz.
Belki en önemli soru. Kaç kilo verilebiliyor?
Şöyle mesela bizim şu andaki deneyimlerimizle
Deneyimlerinize göre. 70-80 kilo olan, 80 kilo olan birisi mesela.
şöyle mesela şu ana kadar takip ettiğimiz hastalardan 15-20 kilo veren de var. İnanın 30-35 kilo, hatta 36 kilo veren hastamız da oldu. Nedeni ne? Kişi o motivasyonla kilo vermek için balon işlemine girdiği zaman ve o motivasyon kişiye doğru ve dengeli beslenme alışkanlığını edindirdikten sonra inanın hayat çok daha konforlu, çok daha güzel yaşıyor. Mesela bizim 35-36 kilo veren hastamızla bir görüşmemiz oldu. Artık diyor ben arkadaşlarımla bir ortam içinde olduğum zaman diyor bazı şeyleri istemiyorum ya da yemek istemiyorum. Bunu geri çevirebiliyorum. Bakın en önemli şey o.
Eskiden yapamayacağı bir şey herhalde.
Tabii eskiden mesela ortam içinde arkadaşların bulunduğu ortamda hiç yemesine dikkat etmeyen kız ardından seçici davranmaya başlıyor.
Birisi, işte darısı bizim başımıza.
Hangisinin doğru, işte hangisinin doğru, hangisinin yemesi veya yememesi gerektiğini öğreniyor. Bunu öğrendikten sonra da tabii dediğim gibi kilo vermeye devam ediyor.
Biz kilo aldıkça pek çok yardımcı yöntem ortaya çıkmaya ve bize yardımcı olmaya devam edecek ama asıl olay burada bitiyor galiba.
Kesinlikle öyle.
Hocam da onu söylüyor. Uzman doktor Mehmet Rıdvan Üstüner, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, iyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.